Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen R T X üç bin yetmiş Ti bir ekran kartımız var. Hep birlikte e, bu kartın işlemlerini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar kartımızdaki e, sıkıntı ve şikayet şöyle göstermeye çalışayım. E, çipin üzerindeki bütün, yani yaklaşık on beş tane kadar e, kondansatörü kopartmışlar. Şu anda kartımız e, C grubu V RAM'lerde e, hata gösteriyor. Yani çizgili görüntü atıyor. Şimdi bu kartımız e, daha önce muhtemelen bakım esnasında e, hasar almış bir kart. Şöyle alt plakada metal, sıvı metal izleri de var. Muhtemelen sıvı metal uygulaması yapmışlar karta ve temizlemek için de e, çipin üzerindeki yollar, kondansatörleri kopartmışlar. Yani şu an dediğim gibi normal bir V RAM arızası gibi görünüyordu. Kartın içini açtığımızda e, gördüğümüz manzara bu şekilde. Üzerindeki bütün şu gördüğünüz küçük kondansatörler kopmuş. Şimdi öncelikle bu kondansatörlerin e, montajını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu bizi bayağı bir uğraştıracak. Şöyle gördüğünüz gibi söktük. Tek tek montajını yapacağız. Bayağı bir zaman alacak, uğraştıracak bir kartım. Ya enteresan ve değişik bir e, sıkıntı olduğu için çekmek istedim bunları. En azından sizler de bakım yaparken ya da temizlemek isterken kartlarınızı e, özellikle çip ve çipin üzerine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü e, bu şekilde hasar alabiliyor çipler. Yani bayağı bir e, uğraştıracak bizi bu kartımız. Şöyle gördüğünüz gibi hatta ben bir iki tanesini taktım. Şöyle iki tanesinin montajını yaptık. Şimdi tek tek e, devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar kondansatörlerin montajını yaptıktan sonra hep birlikte tekrardan bir V RAM testi yapacağız. Ve kartımızdaki e, duruma göre hareket edeceğiz. Eğer arıza devam ederse ki edecektir muhtemelen, V RAM'le alakalı bir sıkıntımız da var. V RAM değişimini gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi bayağı e, sıkıntılı bir durumdaki kart. Güzel bir içerik olacağını düşündüğüm için çekmek istedim bu videoyu da. Şimdi e, kondansatörlerimizin montajını tek tek çipin üzerine yapıp videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Evet, şimdi e, çipimizin üzerindeki eksik kondansatörlerimizi tamamladık. V RAM testi yaptığımızda da arkadaşlar rapor çektiğimizde e, şu şekilde gördüğünüz gibi C grubu e, V RAM'lerimizde problem e, gösteriyor kart ve kendi ekrandan şu anda görüntü vermiyor.
Şimdi V RAM değişimi yapıp ondan sonra tekrardan bir e, V RAM testi yapacağız. Yani çok sıkıntılı bir kart. Dediğim gibi e, ne oldu, nasıl, başına neler geldi tam olarak bilemediğim için yani çipin üzerindeki bütün kondansatörün koptuğu bir kart. Zaten riskli bir kart. Muhtemelen bir darbe almış olabilir. Farklı sıkıntılar olmuş olabilir. Sıvı metal izleri de e, vardı. Yani onarılması çok zor bir kartı deniyoruz. Öyle söyleyeyim ben size. Yani çok zamanımızı da aldı açıkçası. İnşallah e, olumlu çıkar diye umut ediyorum. Şimdi bir V RAM değişimi yapacağız. Ondan sonra eğer arıza devam ederse e, bir de chip reball işlemi uygulayacağız kartımıza. Umuyorum ki V RAM değişimiyle e, kartımızı kurtarmayı başarırız. Şimdi işlemlere başlıyoruz. Evet arkadaşlar, V RAM'imizin montaj işlemini gerçekleştirdik. Ee, şu anda kartımız üzerinden görüntü almayı başardık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi e, kısa bir V RAM testi yapalım hep birlikte. Zaten bir sorun kalmadı. Tekrardan bir kontrol edelim. Daha sonra e, kartımızın bakımlarını gerçekleştirip ondan sonra testi alacağız. Yani bakım yaparken muhtemelen çok fazla e, esnettiler kartı ve sert bir cisimle çipin üzerindeki tüm e, kondansatörlere zarar vermişler. Dediğim gibi ilk geldiğinde zaten çizgili bir görüntü veriyordu. Ondan sonra üzerindeki kondansatörleri tamamladık. Daha sonra e, tekrardan bir V RAM analizi yaptık. Arızalı görünen C grubundaki V RAM'imizi değiştirip kartımızdan e, görüntü almayı başardık. Şu anda V RAM analizlerinde herhangi bir sorun yaratmıyor kart. Yüksek frekanslarda da ben test ettim. Bir de hep birlikte e, test etmek için Evet, gördüğünüz gibi şu anda bir sorunun gözükmüyor. Şimdi bir de Windows ortamında hep birlikte kontrol edip daha sonra videoyu tamamlayacağız. Şimdi bakımlarını gerçekleştirip videoyu kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kartımızın bakım işlemlerini gerçekleştirdik ve e, testi aldık. Şu an gayet e, sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sorun şu an için yok. Kartımız teste hazır arkadaşlar. Yani dediğim gibi e, tamamen dış etkenlerden dolayı, yani yanlış müdahaleden dolayı e, arızaya düşen kartımızın onarım işlemlerini tamamladık. Bunları da sizlerle paylaştık. Arkadaşlar, sizlerin de bunlara benzer sıkıntınız olursa bizimle marka model bağımsız olarak her zaman iletişim kurabilirsiniz. Her konuda elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Yani işlemler bazen bizi çok zorlasa da, çok zaman alsa da, yani insanların kartları kurtulsun diye olağanüstü bir gayret gösteriyoruz burada. Ee, bununla alakalı kimsenin şüphesi olmasın. Yani çünkü bazen e, çok uğraşacak işleri bazı servisler almak istemiyorlar. Ancak dediğim gibi yani zamandan yana sıkıntı olmadığı sürece, e, müşterinin çok acelesi olmadığı durumlarda biz elimizden geleni yapıyoruz. Gördüğünüz gibi de e, büyük bir çoğunluğunda da olumlu olarak sonuç alıyoruz. Arkadaşlar, bu videomuz o kadardı. Sizlerin de bunlara benzer sıkıntılarınız, şikayetleriniz varsa ekran kartı, notebook ve MacBook'larla alakalı bizimle her zaman iletişim kurabilirsiniz. Daha sonraki onarım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.